Evet arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Tatilden döndük. Dedik abi hiç hız kesmeyelim. Abilerimizi, ablalarımızı aydınlatmaya devam edelim. Bu haftaki, yani hafta demeyeyim, bu videodaki konumuz kombiden çalışırken veya çalışmadan böyle bir acayip bir ses geliyor. Bu hafta bunu işleyeceğiz. Bu konuda aydınlatacağız. Bir abone oluyorsunuz, ardından buradayız. Evet abilerim, ablalarım, abone olduğunuza göre hemen konumuza geçelim. Şimdi neden böyle bir konu işliyorum abi? Son birkaç gündür bu tarz işlere gidiyorum. Yok kombiden ses geliyor, işte çalışırken ses geliyor, çalışmadan ses geliyor. E şimdi ben bu konuya gidiyorsam e sizde de aynı problem vardır diye düşünerek e, böyle bir bilgilendirme videosu yapalım dedik. Standart bir kombi ele alıyorum. Yok E C A'ydı, demir döküm vesaire, bunlar fark etmez ses konusunda. Ben buradan size elimden geldiğim kadar hani bir örnek cihaz üzerinde örnek göstereceğim. Oradan hani merak eden abilerim açıp bakıp inceleyebilir ya da evine usta çağıracaksa bile en azından üç aşağı beş yukarı fiyatlardan e, haberdar olması adına hızlıca cihazımızın başına geçelim. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi tamamen örnek bir cihaz. Şimdi oradan abilerim ablalarım şunu diyebilir. Ya işte benimki E C A'ydı, işte olmadı, benimki bu, fark etmez. Yani ne marka olursa olsun kesinlikle ama kesinlikle fark etmez. Problem bir, sorun bir, parçada aynı zaten. Yani aynı. Çok değişen bir şey yok. Bak örnek vermek gerekirse var şimdi. Fan, rüzgar şey, e, atık gaz tahliye fanı. E, bu da fan. Bak, ikisi farklı kombi. Aynı. Yani değişen bir şey yok. Cihazımızın başına geçelim. Şimdi bunun birkaç tane nedeni var. Bak iyi dinleyin. Gerçekten sonuna kadar izleyin. En azından hani buradan onlara da e, yargılamak gibi olmasın. Fakat fırsatçı ustalara yer vermeyin ki e, pandemideyiz baba. İyi kötü cebinizde rahat etsin. Şimdi şöyle arkadaşlar. Ses yapabilecek üç parçayı gösteriyorum. Ses yapabilecek bir pompa. iki üç yollu tamir grubu. üç fan. Şimdi bunların sebepleri nelerdir ve daha çok hangisi arıza yapar? Arkadaşlar pompa biliyorsunuz sürekli, sürekli, sürekli çalışan, sürekli işlevde olan bir e, zımbırtı olduğundan dolayı e zamanla ne oluyor abi? Örnek vermek gerekirse bak.
Örnek vermek gerekirse şu araları görüyorsunuz. Bak paslanıyor. Araları böyle yosun tutuyor. Oksitleniyor vesaire. Zamanla dönerken ne yapıyor abi? Ses yapıyor. Bu bir. Ki inşallah pompaya düşmezsiniz. Minimum dört yüzü var baba. Minimum dört yüz oraya pompanın araya sıkışmış demektir. İnşallah düşmezsiniz. En pahalısı bu zaten. İkinci olarak üç yollu motorlar. Şimdi zaten bunları detaylı olarak sizlere anlatmıştım. İşte ne iş yapar, nasıl yapar. Onu da hemen şuraya bir yere ekliyorum. Hani de merak edenler için o tarafa bakmaları yeterli olur. Şimdi bunun için içinde de bir ufak bir motor var. Aşağı iniyor pim, yukarı çıkıyor. Aşağı inip yukarı çıkarken cihazın eski ise yani on yıllık, on beş yıllık, beş yıllık, üç yıllık fark etmez. Plastik bir aksam olduğu için çalışmada bir aksilik sana ses olarak gelebilir. Aha, şunu da söyleyeyim. Eğer cihazda ses varsa hemen baktırın ki başka taraflara da sıçrayıp rezil etmesin. Çünkü ses var ise arızalanacak. Yani eli kulağında ben geldim selamünaleyküm demek üzeredir yani. İki. Üçüncüye gelecek olursa fan. Bak. Şimdi bak bu fanlar arkadaşlar yaklaşalım şöyle. Bu fanlar bak şöyle hafif bir oynuyor görüyorsunuz değil mi? Bak şu, şu ana göbeğe bakıyorsunuz. Bak hafif bir oynuyor. Bu oynama fazla olduğu zaman fanın gücünden dolayı yani sallama gücünden dolayı şu şekilde oluyor. Tak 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 oluyor ki genelde yüzde doksan fandır. Şimdi pompa dedik. Son ihtimal ama olsun. Pompa dedik. Ne etti abi? dört yüz lira. O da minimum halde. Yani gerçekten minimum halde. Şu an biz hani neredeyse yetkili servis. E C I demir döküme duyurulur. Bize yetkili servisiz artık. Şu an biz dört yüz liraya değiştiriyoruz. İnanın bir başka usta bu işi yapmıyor. Yani beş yüz beş yüz elli civarına değiştiriyor. Ben niye değiştiriyorum? İnsanımız ölmedi. Biz hala buradayız. Ölmedi. İkinci, üç yollu tamir grubu. Zaten ikisini birden değiştirsen yüz seksen lira gibi bir maliyeti var. yüz lirada usta işçilik alsa iki yüz seksen, yani totalde üç yüz lirada ona çıkıyorsun. Fan üç yüz lira. <laughs> üç yüzün altına inemedik. Kusura bakmayın. Ama bunlar gerçekten minimal rakamlar. Yani inanmayan abilerim, ablalarım için ses geliyor. Hiç içine bakma. Hiç bakma. Markası ne? E C A, Baymak neyse. Baymak'ı ara. De ki ya benim fanımdan ses geliyor. İşte şey, yalandan bir servis geldi. İşte ben o adamı beğenmedim. Yetkili yaptırmak istedim. Fanı kaç paraya değiştiriyorsun diye sorun. Bunlar gerçekten size verdiğim fiyatlar her zaman olduğu gibi şeffaf şekilde Minimalize edilmiş fiyatlar. En azından usta geldiğinde sen dersin ki ya işte bir çocuk vardı, onu da izlemiştik, üç yüz liraydı, bakalım bu ne diyecek diye bir fiyat karşılaştırması yapabilirsin. Zaten şu an bu videoyu izliyorsan <laughs> ekonomik durumun çok iyi değil ve kendin yapmaya çalışacaksın. Kendin yapma. O topa kesinlikle girme sayın abim, ablam, kardeşlerim. Öyle bir şeye girmiyorsun çünkü işi profesyonele bırakacaksın. Dertlenmeyeceksin. Peki hangi durumlarda ses yapar? Ha bakın şunu da es geçmeden <laughs> söylüyorum. Şimdi çok ufak bir ihtimalde olsa şöyle gelin abi, herhangi bir cihaz. Bak. Yani içerideki vibrasyondan dolayı kapağın yan tarafı, ön tarafı, öbür tarafı falan fark etmeksizin titreme yapar. E bu da sana ses olarak gelir. Bunu çok iyi keşfedin. Çünkü usta gelse en kötü yüz lira alacak, kapağın vidası çıktı diye. Ses geldi. Geleceğine bir eline bastır. Sağa sola ses kesiliyor mu? Çok ufak bir ihtimal ama olsun. Cebinde kalsın falan. Ha yoksa mecbur usta çağıracağım. En azından şu an fiyatları biliyorsun. Dediğim gibi içerideki o titreşimden dolayı dış kapağın zamanla böyle vidaları hafif gevşerse o da ses yapar. Ama tabii ki çok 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 düşük bir ihtimal. Şu an neredeyiz abi? Kumral Tekniği'nin yeni dükkanındayız ve evet, dükkanı neredeyse tamamen bitirdik. Perşembe günü inşallah komple açılışı da yapıyoruz. Yayını da yapıyoruz. Siz dostlarımızı, buradan beni izleyen altı yüz yetmiş beş aboneme sesleniyorum. Buyurun çayımızı çorbamızı içelim, bir laflayalım. Bir keyfe keder takılmak umuduyla sizleri bekleriz inşallah. Ve es geçmeden YouTube Stüdyo'da yani analizlere baktığım zaman abi izleyicimizin inanın yüzde doksanı dışarıdan. Yani sen şu an beni izliyorsan abi bir abone ol. Yani e, sana zahmet bir abone ol. Bize bir destek at ki hani biz de bilelim yani değer gördüğümüzü anlayalım. Bu kadar çaba veriyoruz. Boşa gitmesin diye inşallah. Anlatılacak başka bir şey kalmadı. Bu konu hakkında veyahut da tesisat, doğalgaz fark etmez. Herhangi bir konu hakkında net bir bilgi almak isterseniz şöyle numaralarımı bırakıyorum. Oradan bize ulaşabilirsiniz. Sohbet ederiz, muhabbet ederiz, çözüm ararız. Bir şeyler yaparız inşallah. Bir başka videoda, bir başka profesyonellikte görüşürüz. Kumral Teknik. İyi günler dilerim.